Hepinize selamlar arkadaşlar. Daha önce bahsettiğim üzere bugün görsel programlamaya giriş yapacağız. Tabii çok uzun ve karmaşık konular arkadaşlar. Ben birazcık göz gezdirdim. Tabii e, ben de yeni başladığım için bu görsel programlamaya epey karmaşık gelebilir size. Hani ben e, içinizde bayan bu değişkenleri anlatırken dilimde tüy bitti ya, hani şey anlamında, hani siz anlamıyorsunuz diye değil de hani hem benim kafa gitti patladı, hem sizin de belki kafanız dağıldı. E, izledi, izleyebildiyseniz tabii ki sonuna kadar. Bunlarda da belli ölçüde böyle şeyler var. O yüzden de ben size en işinize yarayacak şeyleri seçeceğim oradan. Çünkü e, burada değer değişkenleri var, string değerleri var. Mesela yazılımdan az buçuk anlayan arkadaşlarım varsa halihazırda bunları çok kolay yapacaktır ama e, bu string değerlerini sayıya dönüştürebiliyoruz. Yani string dediğim şeyler metin değerleri arkadaşlar. Yani yazdığınız mesajı bile aslında ben bunu oyunda gösterebiliyorum falan. Yani çok enteresan şeyler var burada. Ee, kısaca ben e, sizin da bu görsel programlamayı açmış varsayıyorum arkadaşlar. Bazı oyunculara gelmedi. Belli, e, güncelleme notlarını da okuduğum kadarıyla aslında bir kısıtlamadan bahsetmiyor ama belli ki bir level ya da bir farklı bir kısıtlama var arkadaşlar. Tam olarak ben, benim de anlamadığım. Şuraya geldiğimizde bizim açılan menüde e, sol tarafta ben e, sırasıyla basitçe anlatacağım. Daha sonra e, tıpkı bu WoW serimize başladığımız dersler gibi e, örneğin silah vereceğim, e, oyuncu canlandıracak silah verecek gibi buradan nasıl yapılıyor? Daha sonra en işimize yarayacak şeyleri anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle etkinlikler kısmından başlayalım. Etkinlikler bize neyi ifade eder arkadaşlar? Burada oyun cihazı tetiklendikten sonraki bahsettiği olaylar, şu genelden başlayalım. Daha sonra oyun başladıktan sonra ne olur? Turlar başladıktan sonra ne olur? Gibi gibi buradaki unsurları, hatta e, bir karakter oluşur, gir, maça girer vesaire vesaire. Buradaki hepsini belki deneme fırsatımız olmayacak ama e, yeri geldiğinde ben bunları e, size göstermiş olacağım. Alınabilir öğeden kastı arkadaşlar, buraya yeni e, açılan barda hemen buradan bir çıkayım size göstereyim. E, bizim bu görsel programa şöyle bir menü gelecek. Alın, alınabilir öğe şunlardan bahsediyor. E, ve şu en altta da işaret, bu tabii e, fiziksel olarak burada var ama oyunda gözükmüyor. Bunun avantajları nedir, ne değildir? Bunu, bu işaretin yerine her şeyi koyabiliyoruz. İşte manzara nesneleri koyabiliyoruz, oyuncuyu ışınlayabiliyoruz bu noktalara. Yani siz bunu oyuncular hiç, hiçbir şekilde fiziksel olarak görmeyecek oyunda arkadaşlar. Ee, bu şekilde bahsedebilirim ve tekrardan ben arayüzüme geri döneyim. Ee, daha sonra eylemleri göstereceğim arkadaşlar. Ee, burada oyun cihazı eylemleri var mesela. Aynı şekilde burada da vardı.
Örnek veriyorum, ben buna girdiğimde, e, pardon şu değil. Hemen yukarıdan oyun cihazına geri gelmiş olayım ben. Bu oyun cihazını rastgele buradan bir seçelim hızlıca. E, size farkını anlatacağım. Yani aslında çok bir e, değişik, tabii benim ikonlarım nereye gitti? Yani bug'a girdim arkadaşlar. Şuradan yükle diyeyim. Ben aslında bir şey de koymadım ama ekrana. E, şöyle geleyim. Şurada tekrar açayım onu. Ben yalandan öğe verme cihazı da koydum ki hani anlatmak için. E, şimdi şu arayüze iyi bakın arkadaşlar. Bakın. Bir şurası var. Verilen öğeler kısmı var. Bir de şurası var. Aslında bizim e, az önceki görsel tasarım, daha doğrusu görsel programında e, ikisini ifade eder. Ben şimdi örnek vereyim. Buradan seçeyim. Burada diyor ki öğe verme cihazı ne yaptığında verilen öğeler. Gördünüz mü? Genel etkinlik kısmı aslında bizim kısaca özet ayrıl diyeyim. E, şu cihaza geri geleyim. Şu şurayı ifade eder. Verildikten sonra ne olacağı. Yani herhangi bir eylemin ya da cihazların eylemlerinin verildikten sonra ne olacağını ya da çalıştırıldıktan sonra ne olacağını ilk kısım belirler arkadaşlar. Tur bittiğinde de aynı şekilde, oyun başladığında da, oyuncu öldüğünde, maça girdiğinde gibi unsurlar gerçekleştikten sonra ne olacağını belirler ilk kısım bizim. Burası önemli mi? Evet, önemli. Zaten bizim kullanacağımız en çok bu kısımlar olacak. Ee, daha sonra diğerlerine değinmeye başlayacağım. Bu da arkadaşlar e, yine aynı şekilde ben e, tabii bunu sileyim. Birazcık bu arayüzü geliştirecekler sanırım diğer güncellemeyle. Çünkü e, çok da hoş bulmadığım şeyler var. Yanlışlıkla eliniz çarptığında e, kopya alabiliyor, silebiliyor gibi gibi düşün. Burada da oyun cihazı, tabii bunlar muhakkak bir şeye bağlı olması lazım arkadaşlar. Bakın üstünde de e, bir boşluk, çentik var. Altta da devam eden işlemler var. Birazdan basit bir örnekle göstermiş olacağım zaten ben. Oyun cihazı diyor, gelsin. Ne yapsın abi? Öğe versin. Kime versin? Şuradan belirtilen takım oyuncu karakterine. Yani şu an birinci ki, takımın birinci oyuncusuna ben bu öğeyi vereceğim diyor. Ama ne zaman vereceğini bilmiyor. Biz ne demiştik az önce? Etkinlikler kısmından e sonra. Yani e sonra kısmından sonra neyden sonra mesela oyuncu canlandırdıktan sonra, sayaç tamamlandıktan sonra, tur başladıktan sonra gibi ibareleri o ikinci eylem kısmında muhakkak arkadaşlar, yani bunlar, buradaki eylemler muhakkak şunlara bağlı olması lazım.
Ben diyeceğim ki şimdi tur başlar. Bakın oyuncu canlandıra falan geçmedim fark ettiyseniz. Tur başlar öğe versin dedim. Hemen yükle diyelim. Zaten hata olduğunda şurası e, size hata verecektir arkadaşlar. Oyun diyelim. Başladı oyunum. Turumuz başladı. Bana A K'mi vermiş oldu. Bakın oyuncu canlandıra bağlamadım gördüğünüz üzere. Şimdi geri dönelim. Peki şöyle gelelim, daha sonra neler yapabiliriz buradan. Eylemlere tekrar geri, daha doğrusu ben her burada değişken atamayı siz e, sanırım çok e, aşina olduğunuz şeyler değil ama mesela oyuncu koordinatları ile ilgili değişkenler atabiliriz arkadaşlar. Ya da oyuncu verileri ile ilgili yine aynı şekilde değişken atabiliriz. Ben burada hedeflerin özelliğini belirle, kara tahta için bunları geçeceğim şimdi, kara tahtaları. Oyun. Oyunu bitirebilir. Yani şöyle yapabiliriz mesela. Şuraya gelelim. En yukarıda ne demiştik? Biz oyun cihazı öğe verdiğinde ne yapsın? Mesela oyunu bitirsin, değil mi? Ee, yani bu cihazları birbiriyle sürekli ilişkilendireceğim ki anlayın siz de mantığını, temel mantığını. Yani şu ikinci ibarede eylemler ibaresi yukarıdakiler olmadan çalışmaz arkadaşlar. Yani biz bir etkinlik belirleyeceğiz. Daha sonra eylemleri atayacağız kısaca. Umarım anlatabiliyorumdur. Tabii ben bug'a giriyorum. Ee, şöyle gelelim. Ne olduğunda, öğeler verildiğinde ne olsun anlamına geliyor bu. Bizim ifademiz ne yapalım? Eylemlere geri gelelim arkadaşlar. Hedefin şuradan aşağı doğru oyunu bitir diyebiliriz, turu bitir diyebiliriz, takım turunun sonucunu belirle diyebiliriz. Ee, bakalım metin mesajı gönderelim. Hadi bizim oyunumuzu etkilemeyecek bir şey. Nasıl yapalım? Oyuncuya belirtilen takım oyuncusu. Şu an birinci oyuncu bir benim. Bunları bu arada çok, mesela dört kişiye de göndereceksiniz arkadaşlar. Bir değişken tamam, yani şu kısma sarı kısım var ya. Oraya dört tane oyuncunun bir değişkeni tanımlayacaksınız. Henüz ben o değerler kısmında yap, yani şuradan değerlerden tüm oyuncuların verilerini al dediğimde olmuyor. Sanırım farklı bir değişken tanımlamamız gerekecek. Tabii ben şurayı göz ardı edin. E, takımdaki tüm oyuncular, oynamaya devam eden tüm oyuncular dediğimde normalde bu değerler kısmı buralara oturması lazım bize oyunun dediğine göre. Fakat oturmuyor garip bir şekilde. Sanırım e, değerleri kendimiz atamamız gerekecek bunun için. Değişken değerlerini. Ben bunu şimdilik sileyim. Birinci oyunun oyuncunun birinci takımdaki birinci oyuncuya not içeriği selam dostum yazayım mesela. Selam, <laughs> merhaba dünya değil mi? Yazılıma girenler. Ee, selam dostum.
Hello world. Ee, şimdi öğe verildikten sonra benim, ee, ekranıma sadece benim, bakın hata verdi. Ne diyor? Oyuncu cihazı tetikleyin. Ha, şu an düzeldi. Hata düzelmiş oldu. Aslında herhangi birini boş bıraktığınızda zaten çalıştırmıyor arkadaşlar. E, test edelim. Bakın öğemi alacağım, benim ekranımda şurada, şu kısımda ortada yazı çıkacak. Selam dostum. Gördünüz mü? E, bu tarz tatlı şeyler yapabilirsiniz. Oyuncuya bireysel serverdan mesaj gönderebilirsiniz. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? E, ben böyle basit gireceğim arkadaşlar. Böyle yirmi dakika yirmi dakika totalde e, muhtemelen e, iki üç video çekerim bununla ilgili. E, tabii şimdi basit temel mantığını anlatmak için aslına bakarsanız e, o giriş sağlamış bulunuyoruz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Burayı silelim. Bu bloğumuzu silelim. Eylemler kısmına girelim. Sohbete mesaj olarak göndersin. Ne desin mesela? Ama yine aynı şekilde belirtilen takım oyuncusu mesaj içeriğini de rastgele bir şeyler yazayım. Hadi boşluk olsun, uzun uzun cümleler yazmış gibi olayım. E, bu kadarını göstermeyebilir tabii. E, şu an hata verdi ama muhtemelen düzelecektir. Oyna dedim. İlk önce yüklüyor bloğumuzu. Loglarda bloklar görünmüyor arkadaşlar garip bir şekilde. Bakın server'ım bana mesaj gönderdi. Aa diyor, oyuncu hatta merak edecek. Böyle şeyleri ilk defa e, daha yeni geldiği için çoğu kişi bilmiyor. Server'a mesela hatalı mesaj gönderdiğinde küfür etmeyin. <laughs> Küfür ederseniz olmaz arkadaşlar. Metin ihlali yersiniz. E, şimdi buradan çıkayım ben hızlıca. E, ne yapalım başka? Size ışınlamayı da göstereyim bakalım. Bu böyle eğlenceli şeyler de vardı. Ben e, oyuncuyu böyle hani ban yediğinizde oyuncu arka, takım arkadaşınızı öldürdüğünüzde bir e, duraksıyordunuz vesaire, kısıtlama ekliyordunuz ya, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? O tarz şeyler de var burada. E, bir bakalım oyuncu karakteri nerede bizim? Hah, burada. Mesela karakterin yönünü belirliyoruz. Bakın bu çok önemli. E, sohbetim dursun orada. Belirtilen takım oyuncusu karakteri diyelim tekrardan yön. Yön vektör oluştur. Arkadaşlar vektör dediği olay koordinattır. Yani Z ekseni, Y ekseni ve Z eksenindeki yöndür. Vektörler bunları ifade eder. Vektör yerinde rotasyonları ifade eder. Ben vektör oluştur diyeceğim arkadaşlar. Oyuncunun yönü burada e, birazcık karışık. Ben deneme yanılmayla yapıyorum arkadaşlar. Yani haritanın kendi koordinatını bilmediğiniz için iki yüz yetmişe iki yüz yetmiş hepsi aynı olmalı arkadaşlar. E, sadece Z koordinatını sıfır alın. Hatta onu sıfır alırsanız yukarı mı bakıyordu? Bir yere bakıyordu. Mesela şunu yapalım. E, Z'ye de sıfır verelim şimdilik. Bir bakalım ne diyecek bize. Yani tam olarak haritanın koordinatını bilmediğim için Ö verecek, benim yönüm değişmesi gerekecek.
Bakın. Yani kuzeydoğuya iki yüz yetmiş kuzeydoğuya bakıyor arkadaşlar. Unutmayın. Ee, onu yani zaten e, toplamda üç yüz altmış dört, dört yön vardı. doksan, yüz seksen ve gibi gibiydi hatırlarsınız arkadaşlar. Bunu mesela farklı e, parkur oyunlarında oyuncunun nereye yönlendireceğini yaparsanız bu tarz şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdilik e, bir tane daha deneyeyim hadi. yüz seksen demeyeceğim. E, burada eksi değerleri kabul ediyor mu onu da bilmiyorum. E, doksan derecelik bir açıyla her ikisi de aynı olmalı. Bir de havaya falan da baka, baktırabiliyorsunuz karakteri arkadaşlar. Bu Z'yi o yüzden sıfır tutuyorum. Hadi bir test edelim. Aynı yöne mi bakacak? Muhtemelen eksi değerler de olabilir. Öğemi aldım. Kuzeydoğuya. Sanırım eksi değerler var arkadaşlar. Ee, şöyle tekrardan gelelim. Bunları eksi yaparsak başlarına ne olur? Eksi doksan. Dediğim gibi buraları e, deneme yanılmayla yapacaksınız arkadaşlar. Birazcık ben de çünkü e, haritanın kendi yönünü tam olarak ben de bilmiyorum burada. Yani bu vektör yönlerini e, haritayı, map'i tasarlayan adam biliyor. Ha, güneybatıya bakıyor. Tam eksi doksan, yani normal doksan şuraya bakıyor arkadaşlar. Güneybatıya bakması için yukarıda G B yazıyor görüyorsunuz. E, doksan sıfır verdiğinizde böyle bakacak. E, yüz seksen verdiğinizde böyle bakacak arkadaşlar. Yani doğu, pardon kuzey, ha, kuzey bu taraf mıymış bu oyunda? Her ne hası. Şöyle tekrardan durduralım. E, bunu da bu şekilde anlatmış olmuş olayım size. Tekrardan görsel programımıza gelelim. Sonra buraya başka bir şeyler de ekleyebiliriz. İlla ki öğe verme cihazından e, gitmem gerekmiyor ama ne yapabilirim? Eylemlerde orada daha farklı şeyler vardı. Güzel şeyler vardı o yüzden. Yine bu sınıf tasarımı hatırlarsanız arkadaşlar, hiç sınıf tasarım cihazı koymadan buradan yine yapabiliyorsunuz. Eylemler kısmından tabi bu eylemleri tetikleyen etkinlikler olmak zorunda demiştim size. Tur mu sona erecek, maç mı bitecek vesaire vesaire şeklinde. E, oyuncu karakterin dışına bak. Bakın bunu çok seveceksiniz. Ben böyle oyuncu karakterim yine benim bir olsun, öğen verecek, hiç ışınlanma cihazı kullanmadan her yere gidebileceğim arkadaşlar. İsterseniz vektör oluşturacaksınız. Herhangi bir koordinat değeri gireceksiniz. Örnek veriyorum, gizem oyunu yaptınız, bulmaca oyunu yaptınız. Oyuncuyu belli bir yere ışınlamanız gerekecek. Oranın koordinatını alın daha evvelinde. Mesela ben birazdan işaret oluşturabiliyorsunuz. Az önce fiziksel olarak koymuştum. Tabii ben e, hatırlamıyorum. Bu, bu videodan mı koymuştum ben bunu? Koordinat. Vektör oluşturabiliriz. Manzara nesnesi seçebiliriz. Mantık nesnesi, yani az önce bir saniye ben az önce mi çekmiştim o mantık nesnesini? Ee, yükle diyelim şimdilik bir saniye.
Bu işaret oyunda görünmüyor arkadaşlar. Görünse çok tatlı bir işaret. Mesela bunu koyduğumuz yerlere, mesela siz ışınlamak istediğiniz oyuncuyu işareti ışınla ya da e, bu herifin balkonunu ışınla gibi. Hatta ben şöyle koyayım şimdilik size göstermiş olayım. İşaretleri değişken de, yani oyun içinde de oluşturabiliyorsunuz. Hani değişken yöntemiyle onun değişkenini alıp e, efendime söyleyeyim siz buraya ışınlayabilirsiniz. Etikete ne diyeyim? Buffy diyeyim. Hadi ben kendi ismimi kullanmış olayım. Kaydet. Buffy isimli ben bir işaret oluşturdum mesela. Bunu değişkenlerle de oluşturabiliyorsunuz. E, tabii e, sizi artık değişkenlerle <laughs> e, muhatap etmek istemiyorum. Şimdi gelelim. Ben oraya ışınlanmak istiyorum. Ne zaman? Öğemiz verdiğinde. Tabii bunu dediğim gibi illaki öğe verdiğinde değil. Sayaç tamamladığında da e, yapabilirsiniz vesaire vesaire. Nereye? Ben buradan manzara mantık nesnelerinden işaretin konumunu al. Hangi işaret abi? Gelelim. Sahneden de seçebiliriz. Orada aslında Buffy'deyiz. E, çıkması lazımdı ama seçtik. Yükledik. Testimizi aldık. Öğem verecek benim. Nereye ışınlanacağım? Ben adamcağızın, bu niye buraya geldi? Tabii e, bug'da olduğu için tam olarak buraya ışınladı ama merdivene düştüm arkadaşlar. Yani şu ön tarafa. Muhtemelen ışınlanma yarıçapı e, beş altı metre falan bunun. Yani ben şuraya düştüm. Yani aynen beş metre falan ışınlanma yarıçapı, o yüzden. Default ışınlanma cihazının ayarlarını kullanmış oyun. Şimdi bu e, aynı zamanda şimdi size şey göstereceğim arkadaşlar. Bir kendime yelek falan da vereyim önce. Çünkü botçukları açacağım ve beni parçalasın istemiyorum. E, on altı on sekiz dakika oldu. yirmi dakika yirmi dakika böleceğim demiştim. E, diğerlerini de anlatacağım. E, daha eğlenceli şeyler de var. Ben şimdi istediğim oyuncunun yanına da ışınlanabileceğim. Kendi oyuncumun yanına da ışın, takım arkadaşımın yanına da ışınlanabileceğim. Bu ne durumlarda kullanırsınız bunu? Örnek veriyorum, sizin arkadaşınız bayıldı. Bir buton atarsınız. Ne gibi buton? Etkileşim butonu atarsınız. Öğe ver yerine işte o butona bastığınızda hani arkadaşınıza uzaksınızdır, yanına gidersiniz, ışınlanırsınız, hemen kaldırırsınız gibi düşünebilirsiniz. Ya da tam tersi, arkadaşınız noklandı ya da herif nokladınız, herifi nokladınız. Düşman takımın yanına ışınlayabiliyorsunuz. Onu da göstereyim ve videomu sonlandırayım. Böyle çok güzel şeyler yapabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü oyuncunun hareketlerini yakalayan bir e, mekaniğimiz de var. Onları da size anlatacağım. E, diğer videonun konusu arkadaşlar. Onu söyleyecektim. Neyse, ben şimdi yapay zekayı bir açayım öncelikle. Bu şuradan ben ne yapıyorum arkadaşlar? Oynanış ayarları, yapay zekamızı açalım. Bizim öğe verecekti ama ben ne yapacaktım? Işınlamayı ya düşmanın yanına yapalım, bir de kendimizin yanına yapalım arkadaşlar. Bunu silelim buradan. Takım bir benim. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar tüm takımları yapmanız lazım. Kimi istiyorsanız.
İşaretin konumunu al, oyuncu karakteri. Yönünü al, oyuncunun karakterinin konumu. Hangi oyuncunun olsun bu? Ee, belirtilen takım oyuncusu. Ben buna iki diyeceğim. ikinin birinin yanına e, ışınlanayım şimdi. Bakın abi. İzleyin. E, yapay zekayı da açmış olduk. Şimdi öğen verecek. Tabii e, benim muhtemelen diğer oyuncular geldi mi? Işınlamadı. Niye ışınlamadı biliyor musunuz arkadaşlar? Muhtemelen bu e, ben envanteri aldığımda henüz oyuncu daha yüklenmemişti. O yüzden. O yüzden de buna ne yapalım? Bir ha, etkileşimi de son olarak göstereyim o zaman. Yani bu ışınlamayı ben etkileşime bağlayacağım. Hem size de böyle e, bu benim diğer videoyu çekene kadar en azından bir keyif, böyle e, aklınıza gelen bir oyun yapmış olursunuz. Ben şimdi bu görsel tasarıma geleyim. Işınlama kısmını böleyim. E, şöyle. Diğeri hadi envanter versin beni. E, tabii beni ışınlamasın artık ya. Şöyle. E, şuraya genel tekrardan en üstte oyun cihazımı seçeyim. Tabii o boş kaldı şuradan. Şöyle geleyim buraya. Bunu seçelim. Daha sonra ne olacak? Etkinlikler, etkileşim tamamlandı. Etkileşim tamamlandı. Ne olacak? Konumuna ışınlanmış olacak. Yani ben bunu inisiyatifimi kendime e, bıraktım. Şunun içinden de normal mevcut ayarlarımızı yapacağız. Bu arada bu bloklar, bloklar burada görünmez arkadaşlar. Hani niye olmadı vesaire şeklinde düşünmeyin. Loglara gelmemiş. Loglar dediğim bu şu kayıt bilgileri arkadaşlar. Ben buradan okuyorum çoğu şeyi. Şu an e, geçersiz parametre diyor ama genelde e, sonradan düzeliyor arkadaşlar. E, şunu yarı çapını birazcık şöyle bir şey yapayım. Başlatalım. Benim oyuncularım yüklendi. Diğer oyuncularda kalan kişi dört diyor. Bakın bastığım anda ışınlamadı. Niye ışınlamadı arkadaşlar? Çünkü sanırım bot olarak olduğu için. Real oyuncu olsaydı belki ışınlayabilirdi. Bakalım bot var mı orada? Ee, real oyuncu olsaydı keşke ya. Ee, ben o zaman bunu ikinci değil de oyuncu karakteri de değil arkadaşlar. Ee, nereye koordinat verelim? Burada şurada bot karakterleri var. Muhtemelen onlardan biri olabilir. Çünkü oyun onları bot olarak gördüğü için rotation diyor. Silahlı bot karakterinin konumu diyelim. Hadi öyle olsun. Takımdaki rastgele, umarım benimkini değil ya. Umarım benimkini değil. Ee, hangi takım? İkinci takımdaki rastgele bot diyelim. E, muhtemelen bota gönderecektir beni. Test alalım. Ölüm sessizliği değil mi?
Bakalım bu çalışıyorsa az önceki de çalışmış manasına gelecek. Ben bayağı konumu uzat, uz-, uzaklaşayım arkadaşlar. Bir etkileşim yapayım. Bakın hemen geldi. Ama tabii aralarına düştüğüm için hemen de öldüm. Ee, yani oyun onları bot olarak görüyor arkadaşlar. Haklı olarak zaten bot onlar. O yüzden de bu şekilde eğlenceli şeyler yapın arkadaşlar. Ben diğer videoyu çekene kadar ha şu ön bilgi vereyim. Neleri anlatacağım size. Hızlıca onu da aa, bahsetmiş olalım arkadaşlar. Ee, bu eylemlere devam edeceğiz. Kontrollerimiz var bizim. Alt tetikleyici oluşturabiliyoruz. Alt kontrollerde öyleyse değilse, yani oyuncu hareketli mi değil mi? Ee, efendime söyleyeyim, ha, şeyi anlatacaktım bir de. Neyse burayı bir anlatayım. Bu kontroller genelde arkadaşlar, e, bir tane atayım şimdi size. Öyleyse değilseyi mesela yapayım. E, şuradaki unsurları zaten bastığınız anda açılıyor ve aynı böyle, e, ufak çocukların, bebeklerin böyle puzzle'ları birleştirme şekli var ya. Şekiller uyuyorsa onlar oraya giriyor anlamına da geliyor aynı zamanda. Yani bunlar buraya giren şeyler arkadaşlar. Mesela bunu şimdi geçeyim, ne diyeyim? Ee, ben koşullar kısmından oyuncu elenip elenmediğini alıyorum. Hangi oyuncu olduğunu giriyorum. Bu bak, bakın sarı değerler. Sarı değerler ben etkinliği tetikleyen oyuncu karakteri. Buradan bir kopya alsam mesela, yapıştır desem şu, çünkü alamadım şu an kopyayı ama şöyle alın size etkinliği tetikleyen oyuncu karakteri ise ne ise, ama bunları yapmadık. E, hemen buraya bir eylem atayabiliriz. Ne, ne gibi eylem? Öyleyse de, e, pardon şöyle. Ha pardon. O, e, yani oyuncu karakteri elenip elenmediğini burada, oyuncu karakteri elendiyse ne olacak? Altına şuraya elendiyse e, ne atabiliriz? Yine mavilerden atabiliriz. Oyuncu karakterini ışınla diyebiliriz. Elendiyse ışınlayamıyoruz ama e, daha farklı şeyler yaparız. Elemediyse, başka birini elediyse falan filan şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, bunları da size diğer ders anlatacağım arkadaşlar. Ko- kontroller ve koşulları anlatacağım diğer ders. Ve e, eylemlerde daha burada e, oyuncuyu kilitleme var, hasar vermesine. Mesela tokat yumruk oyunu yapabilirsiniz. Hasar aldığında yüzüne bir tane tokat atıyorsunuz. Herif donuyor sizi hiçbir şekilde. Hani bu şeyle değil. Bu güçlendirmede vardı ya, e, neydi onun ismi arkadaşlar? Sersemlet değil. Bayağı böyle ban yediğinizde sabit duruyor. O, o şekilde durdurabilirsiniz. Daha sonra ondan e, diğeri hasar aldığında böyle karşılıklı yumruk oyunu yapabilirsiniz falan filan. Çok tatlı şeyler yapabilirsiniz. Onları anlatacağım. Hatta beraber yaparız gerekirse. Değişken atamaları e, isterseniz anlatayım. String değerleri, metin değerleri diye geçer arkadaşlar.
E, oyuncu değerleri burada e, oyuncu ön ayarını tanımlarsınız. Vektör zaten neydi? Koordinattı. Ben buraya tanıdığım bir tanımladığım, örnek veriyorum Buffy isimli bir koordinat tanımlıyorum. beş yüze beş yüz sürekli yaptığım şey. Ben orayı mesela bu koordinatlarla artık yapmak zorunda kalmayacağım. E, yerleştireceğim nesnelerin tümünü e, vektörüme. Böyle düşünebilirsiniz. Özeli henüz ben de anlayamadım arkadaşlar, işin açığı. E, oraya da gireceğim. E, ama kendim bir bakacağım. E, umarım böyle başlangıç seviyesinde e, bir şeyler, e, en azından neyin ne olacağını anlamışsınızdır. E, tüm görsel programlamamız bunlar üzerinden devam edecek. Birçok cihazımızı e, buradan yönetebiliyoruz. Ayrıyeten oyun cihazı olarak bizim oyunun bize sunmadığı şeyleri de yine aynı şekilde e, buradan yapabiliyoruz. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.